Günün en önemli sorusu. Poğaça alacak yer bulabilecek miyiz? Sabah kahvaltısında et yenir mi? Pastırma yiyoruz, sucuk yiyoruz. Kavurma hani çok severiz böyle kahvaltıda. Ama önemli olan kahvaltıda poğaça yiyebilecek miyiz?
Ya sofrada yediğimizde sıkıntı yok. Ama ne bileyim şu an ekmek arası kavurma çekmedi canım ya.
Ekmek arası kavurma insanın canı çekmez ki. O zaten her zaman canı çektiği bir şey, ekstra bir efor harcamana gerek yok.
Olmadı işte. Öğleye doğru yiyeceğim.
Sabah et yenir mi? Adamlar ciğer çekiyorlar ya ekmeğin içine, lavaşın içine. Bir Diyarbakırlı'ya sorsan, Adanalı'ya sorsan herhalde döverler.
Sabah ciğer yenir mi?
Esas kahvaltı sabah ciğeri.
Ya tamam bak ben de yerim sabah kahvaltısında kavurma yerim, sıkıntı yok. Ama bak kahvaltısı gibi değil yani bu.
Ee?
Yola çıktık yani arabadayız ya.
Ha yani onu sabah kahvaltısı gibi yapmıyor adamlar. Normalde yemek gibi yapıyorlar mı diyorsun?
Ya evet gibi yani hani normalde biliyorsun ben de kavurmaya asla hayır demem. Allah çarpar da.
Şu anda da bence çarpabilir. Bakayım ağzın yüzüne eğrildi galiba biraz.
Bence bu şeylerden, tutmaçlardan yolcu tarafı için de yapmalı.
Maç.
Bunu içine koymalık yer var ya.
O yüzden ortaya yapıyorlar. Eğer bana yapsalar da sola yaparlardı.
Ama bu senin sağına geliyor ve sen bunu efektif kullanabiliyorsun. Sen koy.
Senin sağına gelse şu anda efektif kullanabilecek misin? Sağ kol sakatken.
Ya o ben <laughs> sakat olduğu için. Peki.
Seni düşünmüş adamlar, sağ kolunu kırarsan da şey yapsınlar diye.
Peki ikinci soru. Madem bunu ortaya ikimizin kullanması için yapıldı, niye tek bunun girmesi için yer var?
Beraber içelim diye, romantik olsun diye. Başka sorun var mı?
O kadar, o kadar para ver, kahveni koyacak yer bulama.
<laughs> Bir bu kadar daha verince kahve servisini bile yapıyorsun.
Ya evet.
<laughs> Ay, müziği kapatayım ya. Yalın yalın gidiyor.
Macchiato yapıyor. Basıyorsun.
Sadece macchiato değil, her şeyi yapıyor.
Peugeot'un yeni arabası çıkmış. Burası komple B M W ve Mercedes'teki gibi L E D ekran.
Hangi modeli? B M W ve Mercedes'i çok beğeniyorsan o zaman git B M W ve Mercedes al. Hani bu şey gibi, iPhone'u çok seviyorum ama param yetmiyor, Çin malı, Xiaomi alıyorum gibi bir şey.
Alamam, onlar çok pahalı.
Yani o tam olarak benim durumum ama.
Ne alakası var canım? Adamlar artık tasarımlar buna doğru yönelmeye başladı. Sadece B M W ve Mercedes yapmıyor ki.
Ya işte o konsept arabaları normalde çok beğendi ya insanlar, her tarafından fıçık fıçık bir şeyler çıkıyor.
Aa,
Arabaya oturuyorsun, direksiyon yok, direksiyon geliyor sonradan.
aa, bu öyle değil.
Ortadan vites çıkıyor falan.
Bunda en ilginci güzeli her iki koltukta da masaj özelliği var. Mayı falan geçtim.
Arabadan bahsediyoruz. Bak yıllar önce aynısını telefonda yaşamıştım. Adı üstünde telefon. Şu anda telefonda alo'dan başka her bir boku yapıyoruz. Mesajlaşıyoruz, internete giriyoruz, fotoğraf çekiyoruz, oyun oynuyoruz. Evraklarımızı koyuyoruz, kitap okuyoruz, ders çalışıyoruz. Birçok şeyi yapıyoruz ama en az yaptığımız şey artık alo demek.
WhatsApp var çünkü.
Oradan da görüntülü konuşuyoruz.
Niye sen daha fazla hallediyorsun? Bence telefonu en efektif kullananlardan birisin.
E ben o yüzden zaten telefonu telefon gibi kullanmak lazım mantığındayım.
Evet.
Her şeyin kompakt vaziyette böyle bir şeyin içerisine sıkıştırılmış olması güzel ama telefonla konuşurken makineyle fotoğraf çeken bir insan olmaz. Yani aynı anda ikisini birden yapmayacağın için şu anda fotoğraf çekiyorum, şu anda telefonla konuşuyorum. Hepsi için ayrı cihaz taşımak yerine telefon taşıyorum mantığı güzel. Zaten şu anda bana kalırsa fotoğraf makinelerine telefon özelliği koydular. Telefonlara fotoğraf özelliği koymadılar yani.
E
Ama arabada masaj koltuğu
bunu bırak. Arabada masaj koltuğu candır abi. Isıtma bile candır da bakma. Bunlar bir üst level'a çıkmış.
Ha, annem sana koltuk ısıtması almış.
Nasıl almış?
Şey, koltuk ısıtması verecek, pardon, almış diyorum.
Nasıl verecek?
U S B'den çakmaklı koltuk ısıtması.
Ha, olabilir. Masaj yapanından da versin. Onda hep şeyi de seçebiliyorsun.
Masaja taktık ya. Bazı insanlar gerçekten çok üşüyor.
Ben.
Özellikle deri koltukta. Bizim eski arabamız mesela deri koltuktu.
Evet.
Onda gerçekten bir ihtiyaç. Alttan alttan bir sıcaklık veriyordu. O güzel oluyordu. Ama mesela bence koltukta ma- ya masaj nedir abi? Masaj yaparak böyle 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 giden.
Ya o kadar şiddetli değil tabii ki de. Normal böyle fıtı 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 fıtı. Mesela belin ağrıyor. Babamın mesela beli ağrıyor uzun yolda araba sürerken.
E na, hanım ben bir arabaya kadar gidiyorum. Ne oldu? Belim ağrıyor. <laughs>
Hayır, araba seyahat halindeyken çalışıyor. Araba seyahat halindeyken yapıyor sana bunu.
O zaman bir belim ağrıyor şimdi. Bir, bir tur atıp geleyim mi diyeceksin.
E, Evet, bence gayet başarılı ya.
Ben Ma- ara abi bir kere yolda giderken masaj nedir?
Konfor dediğin öyle olmalı.
Hani tamam bel ayarını, sırt ayarını anlar insanlar.
Onu yapabiliyorsun zaten.
Bazı insanların ne bileyim bel fıtığı oluyor ya da tutulma problemi oluyor. Bel tutulması, sırt tutulması. Hani bunlar için normalde koltuğun böyle sırt ayarının falan ayarlanabilir olması güzel şeyler.
Evet.
Masaj bir bilemedim ya.
Olur olur, güzel. Ben bildim diyor.
Ne yapıyor en son şöyle şey deyip
O bir sonraki level.
beni hiçbir araba beni tokatlamasın mümkünse.
Alırken bence tokatlıyor zaten de.
Bence yeteri kadar tokatlanıyoruz zaten işte.
<laughs>
Ama o Türkiye'de öyle.
Ve de buz gibi oldu.
Tam benlik işte. Gidip Starbucks'tan buzlu kahve içiyorsun. Sonra bu kahve buz gibi oldu diye şikayet ediyorsun.
Aa, geçen gün çakallık yaptım. Çünkü buzluk olunca kahvenin miktarı azalıyor ya.
Ha, buzsuz aldım.
Önce buzsuz aldım. İki parmak kadar içtim. Sonra üstüne buz koydurdum.
He, yani iki parmak kahve için mi yaptım bu çakallığı?
Öteki türlü yarım bardak kahve geliyor sana buz beraber.
Bunu devamlı her hareketinde yaparsan kar sağlarsın ama sadece kahvede bunu yaptıysan sana madalya takamayız.
Ama kahve de olsa da kahve de aklıma geldi. Tam alıyordum. Buzlu mu dedi kız. Yok dedim, buzsuz istiyorum. Ama soğuk verdi tabii. Buzsuz soğuk. Aldım. Sonra üç parmak, iki parmak, iki, iki, ya iki buçuk parmak kadar içtim. Sonra üstüne buz koydum. Bu devirde öyle. otuz altı lira verince bir kahve.
Yuh! Yani otuz altı yudumda içemezsin. Hani desek ki bunu yetmiş yudumda içtin, ortalama yudum başına elli kuruş mu yani?
Herhalde.
elli kuruş. elli kuruş. Bir de ben bazen böyle büyük yudum. Hop iki lira.
Öyle.
Arabadan çok yakıyorsun yemin ediyorum.
Yapacak bir şey yok. Bu devirde böyle mi? Aslında ben yakmıyorum. Devir yaktırtıyor.
Kahvenin pahalılığına bak, benzinden şikayet ediyoruz.
Bundan
Benzin oldu yirmi altı yirmi yedi lira diye. Kahve otuz altı lira ve bir litre değil.
yüz elli var mıdır o bardak? Yok, beş yüz en fazla.
Bence yaptır beş yüz.
İ- İçine buz koyunca o beş yüz.
beş yüzlükten fazladır bence. Olursak.
Tamam işte içine buz koydurun dersin, o beş yüzlük şişe atıyorum ki üç yüze düşüyor.
Ya tamam bir litresi bile otuz altı lira olsa yine benzinden pahalı. Yani düşünüyorum bir litre benzinle bir araba dört litre yaksa yüz kilometrede dört litre yakarsa yirmi beş kilometre gidiyorsun bir litreyle.
Öyle işte durum.
Araba sekiz litre yaksa ki benzinli bir arabanın ortalaması aşağı yukarı sekiz litre alınabilir. Bu demektir ki on iki buçuk kilometre gidiyorsun. Peki sen otuz altı liralık kahve içerek kaç kilometre yol yaptın?
Hiç.
Sana faydası ne oldu?
Sohbet, muhabbet, eğlence, tat, damak.
Gene bir, bir karış yol gidemedik gene.
Şimdi biz poğaça bulamayalım da.
Vallahi kavurmalı ekmek var. Yersen.
Aslı bunda kahve var mı ya?
Evet.
Niye ulaşamadım ben bir türlü?
İki kaşık koydum.
Bir koku geliyor <laughs> içine doğru gidince ama.
Ha, ben de su, sulu oldu dedin zannettim.
Hayır, ben kahveye ulaşamadım. Deviriyorum deviriyorum bardağı, bir türlü dibini bulamadım.
Ya üç yudum bir şey aldım ya.
He, yani aslında normalde oradaki metaforu da anladın yani espride. Vallahi bravo. Kahve demek ki gerçekten zihin açıyor.
Dedim ki uyudu galiba.
Haydi inşallah.
Umarım hareket edince uyanmaz.
Miyav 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 miyav. İçim, içim çıktı vallahi. Artık içim kedi aktı. Tüylerim çıkacak yakında kedi gibi.
<laughs> Uyku odan kapatılsın mı? Galiba uyandınız. Uyku odanı kapatmak ister misiniz?
Uyandın galiba. Kapatayım mı? Akıllı telefonun da bu kadar akıllısı biraz. Hadi bakalım. Yola devam edelim.